İlaçlarda bir fiyat güncellemesi yapıldı.
O güncelleme vatandaşa hem indirim hem de zam olarak yansıdı.
Bugünden itibaren bazı ilaçlarımıza zam geldi.
Zam mı geldi? Nasıl yani?
Fiyatı yüksek kalanlar geriye alındı. Fiyatı aşağıda olanlar zamla yukarıya çekildi.
dokuz yüz elli yedi kalem ilacın fiyatı düştü. dokuz yüz kırk iki ilaçsa zamlandı. Sağlık Bakanlığı ilaçlarda fiyat değişikliği yapılacağını haftalar önce duyurmuştu. Yeni fiyatlar bugün itibariyle yürürlüğe girdi.
Dövizin şu an aşırı değerlenmesi, e, ilaç girdilerinde döviz üzerinden olmasından dolayı
Firmalar zam alma kararı aldılar. Çünkü ilaçlar çıkmıyordu. Çoğu ilaçları bulamıyorduk.
dokuz yüz kırk iki ilaca gelen ortalama zam oranı yüzde on altı.
İthal ilaçların bir kısmına geldi. Yerli ilaçların bazı bir kısımlarına geldi.
Antibiyotik, ağrı kesici, mide ilacı, antidepresan, göz damlası ve daha birçok ilacın fiyatı arttı.
on bir buçuk on iki civarıydı. Bugün sabah satış fiyatı on yedi T L'den satış fiyatı oldu.
dokuz yüz elli yedi ilacın fiyatı da ortalama yüzde on dört ucuzladı.
bazı mide ve tansiyon ilaçlarında fiyatlarda bir geriye gelme söz konusu.